Scholz ve Biden bir araya geldi. Gündem Ukrayna-Rusya krizi. Almanya'da başbakan seçilmesinden bu yana ilk kez A B D'ye giden Almanya Başbakanı Olaf Scholz, başkent Washington'da A B D Başkanı Joe Biden'la bir araya geldi. Macron ve Putin beş saat görüştü. Ukrayna krizinde ilerleme yok. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la Rus lider Vladimir Putin arasında Kremlin'de yapılan görüşmede önemli bir ilerleme kaydedildiğine dair açıklama yapılmadı. Ukrayna-Rusya gerilimi, NATO binlerce birlik görevlendirdi. Rusya-Ukrayna krizi tırmanıyor. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, karada, denizde ve havada varlığımızı artırdık ve güçlendirdik. Danimarka, İspanya, Birleşik Krallık ve diğer ülkeler gözetim kapasitelerini sağladı. Müttefikler binlerce birlik görevlendirdi ve ihtiyaç duyulduğunda NATO onları konuşlandırabilir dedi. Putin'le görüşen Macron alay konusu oldu. Dünya Rusya Devlet Başkanı Putin'le Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un uzun masa diplomasisini konuşuyor. Putin'in misafirine olan tutumu, ağırlama şekli Fransa'da da manşetleri süsledi. Sosyal medya kullanıcıları ise Macron görüşmeye Elysee Sarayı'nda katılsaydı şeklinde espriler yaptı. Avrupa Birliği'nde Rusya gazı keser mi paniği? Avrupa Birliği'nin Rusya'nın olası bir gaz akışını kesmesi durumunda alternatifleri değerlendirdiği açıklandı. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Rusya'dan gaz tedariğine dair endişelerin ardından Avrupa Birliği'nin A B D ve diğer tedarikçilerle Avrupa'ya gaz teslimatlarını artırmaları için görüştüğünü açıkladı. Eczanelerde koronavirüs aşı uygulaması başladı. Almanya'da Covid on dokuzla mücadele kapsamında eczanelerde de aşı uygulanmaya başlandı. Yeni karar kapsamında ilk aşamada ülkede on sekiz bin beş yüz eczaneden beş yüzünde aşı yapılabilecek.